Merhaba, bu arkadaşımız Hans. Hans Almanya'da yaşamakta ve bir markette çalışmaktadır. Maaş olarak Almanya'daki en asgari ücret olan bin altı yüz euro para almaktadır. Hans hep hayalini kurduğu YouTuber'lığa ilk adımı atmak için bir teknoloji markete gelir ve gerekli ekipmanı satın almak ister. Hoş geldiniz beyefendi, nasıl yardımcı olabilirim size? Merhabalar, bir tane kamera, bir tane gimbal, bir tane de kablosuz mikrofon satın almak istiyorum. Yalnız ben asgari ücretle çalışıyorum ve de bin altı yüz euro maaş alıyorum. Param yeter mi acaba bilmiyorum. Beyefendi ben size ürünleri hazırlayayım, hemen size fiyatını söyleyeceğim. Beyefendi ürünlerinizi hazırladım. Ne kadar tuttu acaba? Ben bugün maaşımı almıştım, bin altı yüz euro, başka param yok, İnşallah yeter. Beyefendi kamera beş yüz yetmiş dokuz euro, mikrofon altmış beş euro, gimbal da üç yüz kırk altı euro. Toplamda dokuz yüz doksan dokuz euro. Vay be, param yetti, çok sevinçliyim şu anda. Hatta altı yüz eurom da arttı. Aha bu da bizim Hasan. Hasan Türkiye'de yaşamakta ve bir markette çalışmaktadır. Türkiye'nin en asgari ücreti olan dört bin iki yüz elli T L maaş almaktadır. Hasan da hayalini kurduğu YouTuber'lığa ilk adımı atmak için bir teknoloji markete gelmiştir.
Buyurun beyefendi, nasıl yardımcı olabilirim size?
Bugün ben maaşımı aldım da tam dört bin iki yüz elli T L birkaç tane malzeme almak istiyordum.
Tabii buyurun beyefendi, ne istiyorsunuz?
Bir tane gimbal, bir tane kamera, bir tane de kablosuz mikrofon istiyorum.
Beyefendi dört bin iki yüz elli T L'ye sadece gimbal'ın sapını alabilirsiniz. Veya isterseniz kablosuz mikrofon değil de kablolu mikrofonun kablosunu alabilirsiniz. Onlarla da ne yaparsınız bilmiyorum artık.
Neden ya? Saydıklarımın fiyatı ne kadar ki?
Beyefendi kablosuz mikrofon üç bin iki yüz on dokuz T L, gimbal üç bin beş yüz doksan dokuz T L, kamerada on bir bin iki yüz doksan iki T L. Bunların hepsi toplamda on sekiz bin T L yapıyor.
Şey, o zaman ben fakirliğimi de yanıma alıp <laughs> yavaş yavaş yol alayım. Görüşmek üzere, iyi günler, kolay gelsin. Hans neredeyse maaşının yarısını ürünler alıp YouTuber olma yolunda emin adımlarla ilerlese de hala Hasan'ı gizli gizli, sinsi sinsi, ılık ılık, kıs kıs kıskanmaktadır.